Abi Periskop çok iyiymiş ya. Like'lar gelmeye başladı. Arkadaşlar içerik paketlerimiz Bakkal Muhammed'de satılmayı beklerken biz bekleyemedik ve paketleri çantaya doldurup işportaya çıkıyoruz. Eminönü'ne gidiyoruz. Aradığımız işporta tezgahları başladı. Bir önce soracağız. Nasıl oluyor bu işler? Sonra bakacağız, bulacağız yolumuzu. Bir soralım bakalım. Bir şey soracağım. Ben bir kutular var bende. Böyle tezgah açmak nasıl oluyor? İstediğin yere açıyor musun tezgahı?
Vallahi abi bu taraflarda normalde yasak da ben izin versem o vermiyor. O vermiyor, o vermiyor.
Ha, izinli değil mi? Burada dedi abi dedi durdurmazlar seni dedi. Biraz dedi iki yüz metre ileriye git. Orada dedi belki olur dedi. Zor ya satış yapmak. Abi ben şöyle şu yanına tezgah açsam ne olur ya? Kızar mı kimse?
Belediye orada ona söyle, bana bir şey söyleme.
Nerede belediye? Eyvallah abi. Çok iyi ya. Bunun normali belediyeden izin almak. Şimdi belediyeye gidiyoruz, izin alacağız. Belediye belediye yok abi. Abi çok zor tezgah açmak ya. Abi ben burada şimdi tak diye tezgah açsam. Vallahi fırça yer miyim birisinden?
Belediye alırsın çantayı.
Ciddi mi söylüyorsun? Abi belediye alırsa bunları ben biterim ya.
Yapma be.
Sen nasıl yapıyorsun?
Kaçıyor musun geldiğinde?
E ben de seninle beraber kaçarım abi. Ben bunu anladım. Bir uyarı aldık zabıtadan. Olay şuymuş. Böyle tezgah mezgah açmak yok. Anca böyle eline alabiliyorsun. Bağırmak yok. Uzatıyorsun önünden geçen insanlara. İşporta bu. Yani portatif iş. Ben de diyorum tezgah açacağız. Pataküte satacağız bütün kutuları. Muhammed abiye de basacağız havamızı. Öyle kreativiteyle bitmiyor, yaratıcılıkla bitmiyor. Nasıl satacağım bu kutuları? Sat bakalım. Tezgah açacağımız bir yer arıyoruz şu an. Şu zabıtalardan uzaklaşmamız lazım. Acayip her yerdeler abi.